Arkadaşlar merhaba, ben Ahmet. Bugünkü videomuzda edding yüz kırk üç B'leri inceleyeceğiz. Bugünkü kalem inceleme videomuzun konuğu edding yüz kırk üç B. Neden edding yüz kırk üç B? Çünkü Hi-Tex'ten sonra bu işle uğraşan kişinin çantasında, kalemliğinde bulundurması gereken en önemli kalemlerden bir tanesi de edding yüz kırk üç B'dir. Benim edding yüz kırk üç B'yi tercih etmemin diğer nedenlerinden biri ise çok fazla renk seçeneği var. Burada sadece bende turuncu, kahverengi, yeşil, siyah var ama bir de kırmızı var. Bunun mor rengini gördüm. Yani birçok renk seçeneği var. Yazısına renk katmak isteyenler yüz kırk üç B'yi kullanabilir. Ve permanent olma özelliğinden dolayı da en çok ter- tercih edilen kalemlerden bir tanesi diyebilirim. İsterseniz yakın çekime geçerek kalemle ilgili detaylara bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kalemler burada. Bu arada arkadaşlar şurada S ve M'si de var. Bunları da ayrıdan çıkartayım dedim. Hani ayrı bir şey yapmaya gerek yok. Bunun S ve M'sinde gerekli ince süslemeler falan atarken kullanabilirsiniz. Ben M'yi böyle kesiyorum. Keserek yine kesik uçlu yapıp kullanıyorum. İsterseniz şöyle hemen kısaca nerelerde kullanabiliriz onu söyleyelim. Bunu istediğiniz birçok yüzeyde, hani kullanamayacağınız yüzey yok diyebilirim. Aynı Hi-Tex gibi kullanabilirsiniz bütün yüzeylerde. Onun dışında arkadaşlar ebru zemin gibi ince zeminlerde kullanırken biraz sıkıntı yaratabilir. Dağılma yapar mürekkep. O yüzden biraz daha böyle gramajı yüksek kağıtlarda onu ve birçok yüzeyde, düz olan bütün yüzeylerde kullanabilirsiniz. Yani gözünüze kestirdiğiniz her yere yazabilirsiniz. Geçenlerde bir arkadaş sormuştu deri yüzeye neyle, hangi kalemle yazdınız diye. Yazdığım kalem buydu arkadaşlar. edding yüz kırk üç B'ydi. İsterseniz fazla uzun tutmadan, biliyorsunuz bu kalem incelemeleri videolarında videonun altına yorum yaptığınız zaman sizin isminizi yazma şansını elde ediyorsunuz. Geçen hafta Yasin Demiralay arkadaşım söylemiş yazar mısın diye. Biz de şimdi Yasin Demiralay yazarak hem kalemin nasıl yazdığını incelemiş olursunuz.
Ses yapsam sıkıntı olur mu? Seni ben.
Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bu hafta edding yüz kırk üç B incelememizi yaptık. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz ve tam şu aşağıda bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz ve bundan sonra yükleyeceğim videolardan da haberdar olabilirsiniz. Eğer izlemediyseniz tam şuraya bakın. Şöyle tıkladığınız zaman paralel pen incelemesi var, onu izleyebilirsiniz. Mobilden bağlanan arkadaşlar da aşağıdaki linklere tıklayarak videoya ulaşabilir. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.